Herkese merhabalar, hayırlı günler. 10 Mart 2022 Perşembe günü aktüel turuna başlayalım. A101'de hemen sizlerle birlikte aktüel ürünlerine geçmek istiyorum. Böyle bir elek var. Bunun fiyatı 14,95 liraya geliyor. Narenciye sıkacağının fiyatı da 17,95 lira. Hemen devam edelim. Şöyle hazneli rende var. Bunun fiyatı da 14,95 liraya geliyor. Devam edelim. Böyle üçlü Paşabahçe'nin saklama kabı var. Hemen içeriğini açıp sizlere göstereceğim. Böyle yeşil kapaklı, içerisinde de 2 adet aynı boyutlarda ürün var. Fiyatı 39,95 liraya geliyor. Devam edelim. Böyle yağdanlıklar var. Şeffaf olarak sarısı var ve kırmızı renkteki ürünü fiyatı 7,95 lira bu yağdanlığında. Cam mataraları göstermek istiyorum. Bunların fiyatı da 19,95 lira. Farklı renkleri de var. Böyle renklerine de bakalım. Gayet güzel bir ürün, fiyatı 19,95 lira. Böyle kaseler var 5,50 liraya. Hemen diğer servis ürünlerine, servis tabaklarını da göstermek istiyorum. Bu ürünlerin fiyatı da 15,95 liraya geliyor. Duş seti var. Bunu da gösterelim. Fiyatı 29,95 lira bu duş setinin de. Devamında hemen ahşap ürünlerini göstermek istiyorum. Bunların da fiyatları güncellendi. 14,95 lira servis ürünlerinin. Çırpıcının da fiyatı aynı şekilde 14,95 lira. Bayan çorapları var. Üçlü olarak satılıyor. Bu şekilde birkaç adet model olarak gösterelim. Hemen fiyatına da bakmak istiyorum bu ürünlerin. Fiyatı 12,90 liraya geliyor. Böyle renkli şişeler var. Bunlara da bakalım. Farklı ürünlerde de var. Şöyle yağdanlık olarak da. Bunların fiyatları da 12,95 lira. Kapaklı benekli kase var. Bunun fiyatı da 4,95 lira. Hemen böyle kapağını takıp göstermek istiyorum. Ürün böyle. Fiyatı da 4,95 lira. Devamında böyle kaşık düzenleyicileri var. Şöyle bıçak düzenleyicileri. Fiyatı 15,95 lira bu ürünün de. Şöyle hemen üçlü tava setini de göstermek istiyorum. Nero markasının böyle üçlü tava seti de 179,95 liraya geliyor. French press'ler var 27,50'ye. Bunu da gösterelim. Hemen şöyle Kiwi markasının kahve makinesi var. Fiyatı bunun da 279 lira.
Devam edelim. Böyle tencereler var basık olarak, fiyatı 200 lira. 2 yıl garantili bir ürün bu da. Parçaları da içerisinde mevcut. Hemen şöyle basık olanı da göstereyim. Basığın fiyatı da aynı şekilde. Tavalar var. Tavaların fiyatını da söyleyelim. 129,95 liraya geliyor. Ciddi artışlar var. Şöyle bir rende seti var. Bunun fiyatı da 49,95'e güncellenmiş. Ürünü detaylı olarak açıp sizlere göstermek istiyorum parçalarını. Ürün böyle, içerisinde birçok parçası var. Fiyatı da 49,95 lira. Hemen şöyle meyve bıçaklarına geçelim. 6 adet içerisinde var. Farklı renk seçenekleri de mevcut. Fiyat olarak 19,95'e bu ürünün fiyatı da güncellenmiş. Şöyle oyuncaklar var 11,95'e. Arabalar var 19,95'e. Böyle bir oyuncak daha var. Bunun fiyatı da 16,95. Böyle bir sıcak hava tabancası var 199 liraya. Banyo seti var 5 parçalı 149,95 liraya. Normalde bu ürünün fiyatı 100 liraya geliyordu. Şöyle filtreler var su için 124,95 lira. Böyle French press var, fiyatı 39,95 lira. Üçü bir arada olarak geçen bir ürün. Hemen fincan takımlarını göstereceğim ardından. Bunların fiyatları da güncellendi. 39,95 ve 44,95 arası değişen fiyatlarda bu ürünlerde. Hemen bir adetini çıkarıyorum ve sizlere göstermek istiyorum. Kütahya'nın ürünü 4 parça olarak geçiyor. Fiyatı da 45 lira elimdeki bu ürün. Dediğim gibi eski ve yeni ürünlerde fiyat değişiklikleri olabiliyor. Hemen yine devam edelim istiyorum sonrasında. Kupa bardakları göstermek istiyorum. Fiyatlar 16,95 lira. Bu kupa bardaklar Güral Porselen'in ürünü, kalitesi güzel bir ürün. Kahve yanı bardakları var. Bunların fiyatları da 14,95 lira. 6 adet içerisinde mevcut. Hemen devam edelim. Şöyle kaseleri göstermek istiyorum kalpli olarak. Bunların da güncel fiyatı 9,95. Sarımsak ezici var. Fiyatı 9,95 bu ürünün de. Hemen açıp detaylı olarak sizlere de gösterelim. Böyle Venken markasına ait bir ürün bu da. Hemen diğer güncel ürünlere geçelim istiyorum.
Şöyle bıçaklar var. Bunların fiyatları da güncellendi. Üçlü olarak satılıyor. 15,95 lira. Farklı renkleri de var bu şekilde. Devam edelim hemen sonrasında. Şöyle hemen çıkarayım. Manuel bir doğrayıcı var pratik olarak. Smoothie makinesi de diyebiliriz manuel. Fiyatı 79,95 lira. Böyle kokulu mumluklar var. Bunların fiyatları da 24,95 lira. Şöyle tatlı servis tabaklarını da göstermek istiyorum. Fiyatlar 9,95 lira bu üründe de. Böyle sefer tası var. Fiyatı 79,95 lira. Arzum'un blender seti var. Fiyatı 299 lira. 900 watt gücünde 3 yıl garantili bir ürün. Şöyle hemen diğer ürünlere bakalım. İkili yağdanlık var. Bunların fiyatı da güncel olarak 14,95 lira. Devam ediyoruz. Şöyle kase seti var. 6 adet küçük tabağı kasesi var ve bir adet büyük kasesiyle birlikte 55 liraya geliyor bu üründe. Lav markasının seti. Devam edelim hemen. Şöyle metal tepsiler var. Fiyatı 9,95 lira. Farklı model seçenekleri bu üründe de var. Hemen bir adet daha sizler için göstermek istiyorum. Bu şekilde. Böyle askı organizeri var. Fiyatı 24,95 lira. Böyle kaseler var. Fiyatı 9,95 lira. Hemen böyle altta birkaç renk ve desenlerini paylaşalım. Böyle fincan seti var. Kahve sunumluk güzel bir ürün. Bunu da fiyatını söyleyeyim. 50 liraya geliyor bu ürünün fiyatı da. Şöyle sade bir ürün. 2 adet fincanı ve 2 adet tabağı var bu üründe de. Günlük kullanım için ideal. Devam edelim. Tartılar var dijital olarak. Bunların fiyatları da güncellenmiş. 149 liraya geliyor. Diğer ürünün fiyatı da 179 lira. Böyle bir ürün var. İç takım seti olarak geçen bir ürün. Bunun fiyatı da 119 liraya geliyor. Böyle led ışık var. Fiyatı 49,95 lira, yıldızlı.
Ütüler var. Fiyatı 300 liraya geliyor. Araç için yatak var. 249 liraya geliyor. Böyle bir ayna var. Fiyatı 49,95 lira. Manuel doğrayıcı var. Fiyatı 35 liraya geliyor. Hemen ürünün parçalarını da sizlere göstermek istiyorum. Bu üründe farklı renk seçenekleri de mevcut. Üçlü bir bıçağı var. İpli bir ürün. Hemen şöyle bıçağını da sizlere göstermek istediğim için ürünü açacağım. Böyle fiyatı da dediğimiz gibi 35 liraya geliyor. Devam edelim hemen sonrasında şöyle ürünü bırakarak. Bu hafta dolu dolu bir ürün seçeneği mevcuttu A101'lerde. Hemen diğer ürünlere de geçmek istiyorum. Şöyle bir uzatma kablosu var. 179 liraya gelen bir fiyatı var bu ürünün. Şöyle hemen motosiklet selef kılıfı var. Fiyatı 39,95 liraya geliyor bu kılıfın. Böyle bir flash led var. Bunun da fiyatı 69 lira. Araç için çöp kovası var. Güncel fiyatı 29,95 lira bu ürünün de. Devam ediyoruz. Ölçü bardakları var. 8,95 lira. Kupa bardaklar var. Bunların fiyatı da 7,95 lira. Hemen şöyle şekerliği de göstermek istiyorum. Bu ürünün güncel fiyatı da 22,50 lira. Detaylı olarak ürünü açıp bakalım. Şekerliğin görünümü böyle. Fiyatı da 22,50 lira. Devam edip borcamlara geçelim istiyorum. Birçok ürün borcamlarda da mevcut. Hemen öncesinde şöyle mandalları gösterelim. Tek sıra halinde satılıyor. Fiyatı 14,95 lira. Böyle borcamlar var. Fiyatı 99 lira oval olarak. Hemen şöyle modelini gösterelim. İki parça var içerisinde. Büyük boy manuel doğrayıcı var. Bunun fiyatı da 49,95 liraya geliyor. Böyle bayağı bir iyi bir ürün. Fiyat güncellemesi olabilir. Şu anki etiket fiyatı böyle. Şöyle plastik ürünler var. Bu haftanın 14,95 liraya geliyor bu kasenin fiyatı. Şöyle hemen benekli kaseyi de gösteriyorum. Bunun da fiyatı 17,50 liraya geliyor. Üçlü olarak satılan saklama kapları var. 12,95 lira. Sahanlar var. Bunların fiyatları uygun. Şu anda 19,95 lira. Krep tavası var. Bu da aynı şekilde. Bu haftalık A101 erken aktüel turumuzu tamamlayalım. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki aktüel turunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.